Her sigortanın üzerinde belirtilen bir akım değeri vardır. Bu değer sigortanın sürekli olarak taşıyabileceği maksimum akım miktarını ifade eder. Elektrik devresinde bir kısa devre, aşırı yüklenme veya başka bir sorun nedeniyle akım değeri bu belirtilen sınırın üzerine çıkarsa sigorta içindeki ince bir tel ısınır ve erir. Telin erimesi sonucu devre açılır ve elektrik akımı kesilir. Buna göre sigortalar ile ilgili ifadelerinden hangileri yanlıştır? Büyük hasarlara yol açabilecek yangın veya elektrik çarpması gibi riskleri azaltır. Doğrudur. Evet, sigortalar büyük hasarlara yol açabilecek yangın riskini azaltmaktadır. Baş, fazla bir akım geldiğinde e, böylece o elektrik devresinde kısa devre gerçekleşir ve bu aşırı yüklenme sonucunda başka bir sorun nedeniyle de sınırın üzerine çıktıysa sigorta içindeki ince tel ısınır ve devre e, açılır denilmiş. Bu nedenle doğru olacaktır. iki. Çalışma akımı on amper olan bir aracın güvenli çalışması için sigortanın dokuz amper olması gerekir. Sigorta dokuz amper olduğunda dokuzun üzerinde akım geldiğinde cihaza çalışmayacaktır. Fakat çalışma akımının on amper olduğu söylenmekte. Bu nedenle ikinci ifademiz yanlıştır. üç. üç amper ile çalışan bir araca yedi amperlik elektrik akımı geldiğinde sigorta atarak elektrikli aracın zarar görmesini engeller. Cihaz üç amper ile çalışmakta ve daha fazla e, bir akım geldiğinde burada e, sigorta atarak elektrikli araç zarar görmesi engellenecektir. Yani devre açılacaktır, çalışmayacaktır. Yani bu da doğrudur diyebiliriz. Cevabımız B şıkkıdır.